Allah Allah, alarm çaldı Allah. Ne oldu arkadaşlar ya? Şöyle bir uyanayım. Oy oy. Alarm çaldı ya. Telefonu da kapatayım şöyle. Oh tamam. Gideyim de şu sandıktan alayım fırınları da. Merhaba, ben Fasfakir. Bugün arkadaşlar geçen fırın yapmıştık. Onun içini düzeceğim. Aldım böyle şeylerim var. Fırınım var. Gideyim içini düzeyim ve ekmek satayım. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Burası bizim fidancımızdı. Şöyle gidelim. Evet, buraya ekmek fırını arkadaşlar. Şöyle girelim hemen. Şuraya ben hemen bırakalım bunları arkadaşlar. Zaten çok aldım ya bunları da. Ekmek fırını arkadaşlar. Hızlı üretim, hızlı. Evet, böyle koyduk. İçlerine kömürleri bırakalım bence ya. Şöyle bırakalım bir 10'ar tane ya. Yeter bu kadar. Zaten iki fırını çalıştıralım ya. Hepsini çalıştırmaya gerek var mı ki? Bir üst sıra çalıştıralım, sonra yoğun olursa öyle çalıştırırız. Bunları koydum. Bunları da koyalım. 10'ar tane yeter. 10 tane ekmek olur arkadaşlar. Öyle. Ha, şöyle yaptık arkadaşlar. Kapımız yok ya. Bir kapı almamız lazım. Bari gideyim şu oduncudan odun kırayım da. Bir şey alalım. Kapı yapalım odundan. Şöyle gidelim. Şu oduncudan bakmayayım da hiç şuradan bakayım. Bunda bir şey yok. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Abi ben senin ormanına girip şey alacağım da odun alacağım, odun kıracağım kapı yapmak için.
Gir evlat gir, sıkıntı değil.
Tamam abi, ben gidiyorum şöyle. Hemen gidelim şöyle. Kıralım bunları ya. Ay orman da geniş arkadaşlar. Çok şeyi var ya orman. Şöyle hemen şunu çevirelim. Burada bir çalışma masası yapalım ya. Hemen koyalım. Bir tane balta yapayım. Hemen hızlı kırayım arkadaşlar. Yoksa çok yavaş kırıyor böyle. Öyle. Ha, Allah bayağı kırdık ha. Böyle alalım. Şunları çevirelim. 12 tane oldu. Bir tane çubuk yapsak. Bir tane şöyle bir balta yapalım. Evet, baltayı yaptık. Şöyle. Bu balta çalışmıyormuş ya. Bozuk çıktı arkadaşlar. Yapamamışız. Şöyle biz elle kıralım en iyisi. Şöyle kırıyorum. Aha, nereye gitti? Burada. Hemen şunları dönüştürüp bunlar yeter bence ya. Aa, 3 tane kapı verdi. Çok verdi bence. Şöyle gideyim arkadaşlar. Gideyim o kapıları da koyalım. Hiç kimse girmesin yani. Biz girelim. Hem de soğuk olur yani. Kapılar falan kapalı. Şöyle gidelim. Allah güzel yaptık ha vallahi şeyde. Fırını da. Bir tane de kapı kaldık. Başka yere takarız. Ekmek şöyle şunu kıralım. İlk kat. Üçüncü kat. Ve dördüncü kat. Dört.
Böyle bakalım. Bir tane daha çıkabilirim ya. Bir tane daha çıkayım. 5. 6 yapalım ya. 6 6. Büyük olsun ev. Baya büyük oldu. Şöyle. Burayı da şöyle yapalım. Tamam, yine o camların aynısını yapacağım. Aynı dekorda. Şöyle koydum. Tamam. Burayı da şöyle koyalım. Çok değişik oldu arkadaşlar. Normal bir ev değil. Biliyorum. Ama güzel olacak yani. Çünkü fasfakir yapıyor yani. Ben mimarım. Mimar olduğum için güzel olacak. Şöyle koydum. Tamam. Şimdi şurayı kıralım. Tamam, buraya da koyalım. Bu podzol neden yapılıyor arkadaşlar? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Çünkü ben bilmiyorum. Bu çok değişik bir şey ya. Üstü filan. Podzol. Şöyle buraya da koydum. Tamam. Buraya en uzun camlardan koyacağım. Boylaması uzun olsun. Şöyle tamam. Buraya da koyduk. Şimdi burada iki tane var. Şimdi buraya yer oluyor. Bundan bir yüksek. Şöyle. Tamam, bura tavan oluyor. Yine buradan geldik. Burayı kırdık. Buraya da cam. Tamam, camları da koyalım da görelim nasıl olduğunu. Bu yan taraflara balkon yapabilir mi? İki taraflı balkon olabilir. Tamam. Şuraya da koyalım. Şöyle. Tamam. Güzel oldu arkası. Bunları da mı uzatsak şöyle? Buraya uzatamıyoruz. Buraya koyarım. Sonra bundan koyduk mu şuraları kıracağız. Böyle daha estetik durur. Tamam, güzel. Şimdi yana şey yaparım. Önü ne yapalım? Öne de balkon yapabiliriz. Şöyle bir balkon. Şimdi burada kapı olabilir. Bir tane kapı olsun. Tamam. Şurada yine fırlatıcı koyabilirim. Aa, yanlış kırdım. Buraya. Bunu da koyalım. Sonra bir boş bırakıp şurayı şöyle boylamasını camla da kapatırım. Kahverengi camla. Tamam. Güzel. 3 tane mi, kaç tane olacak? 2 tane yeterdi. Ben 3 aldım şöyle. Bunu da yaptım. Kılıç şöyle yapılıyordu. Bir dakika, yanlış yaptık. Kılıcı aldım. Şöyle gidelim. Öldüreceğim arkadaşlar onu ya. Sen kimsin beni öldürecek ha? Evet arkadaşlar, geldim. Şurayı şöyle yapalım ya. Ben bunları niye böyle düz yapmıyorum ki? Niye zıplamakla uğraşıyorum?
Ne oluyor ya? Of, her yerim ağrıyor. Anam neden ben kalktım ya? Şöyle bir dışarı çıkayım ya. Allah. Her tarafımı tuttuğum spor yapacağım. Şöyle açtım kapıyı. Aha, kargo gelmiş. Ne var ki bunun içinde? Şöyle bakalım. Aa, ev eşyalarım gelmiş. Taşındığım için. Aa arkadaşlar siz de mi buradaydınız? Merhaba, ben Fasfakir. Bugün arkadaşlar eski köyümden eşyalar getirdim. Dedem yolladı yani bunu. Şöyle hepsini alalım. Evi dekore edeceğim. Yani ben mimar olduğum için çok güzel dekorasyon yaparım. Şöyle alalım. Mangal getirmiş bana ya. Canım dede şimdi ya. Şimdi burayı açalım. Bunun tabanını kıralım arkadaşlar. Kurfaz yapacağım. Şöyle beyaz olacak. Beyaz. Beyazı çok seviyorum. Şöyle hemen buraya kapatalım bunu da. Tamam. Hemen burayı da kıralım. Bu evi arkadaşlar hiç beğenmedim. Ben villa tarzı ev istiyorum. Şöyle kırdık. Güzel. Burayı da kıralım böyle. Şuralara da koyayım da şunları. Olsun. Siz de arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazın. Nasıl bir video çekeyim Minecraft'la ilgili. Sevinirim yani. Şöyle kıralım. Kırıl kırıl kırıl. Tamam, burayı döşleyelim hemen. Şöyle döşedik. Arkadaşlar bu kargocu Mahmut getirmiş bu şeyleri, bana eşyaları eski evimden getirdiler. Köyüm vardı benim ama artık yok. Beni kovdular Mahmutlar. Dedem de buraya getirdi beni. Şöyle kırdık. Tamam. Bu kısım bitti. Şöyle bunu koyalım kuvarsımızı. Çok güzel bir taş bu ya. Şöyle koyduk. Güzel. Aha bitti. 64 tane yollamış. Ama burası çok alan var. Allah Allah, ne yapacağım? Ben de odundan yaparım. <laughs> Şöyle gidelim, odun alalım. Kıralım. Şöyle kıralım. 64 tane göndermiş ya dedem de. Dedem de çok cimri arkadaşlar ya. Böyle dedem olur ya. İnsan bir baya yollar yani. Şöyle kırdık. Kaç tane oldu? Çevirelim bunu. 36 tane oldu. Yetmez bize. Şöyle kıralım. Tamam. Burayı da kıralım. Şöyle kırdık. Tamam. Başka ne kadar var? Toprak var baya. Bunları atalım. Toprağa gerek yok şu an.
Şurayı düzenleyeyim. Ortası şey olsun. Şunları kıralım şöyle. Şimdi burayı çekeceğim için şöyle olsun. Bunu aldım. Bunu buraya koydum. Şunu şöyle koyduk mu? Bu kısım böyle olsun. Ortası tahta yapacağım. Şöyle. En sevdiğim blok bitti ya. Bu kenarı da böyle yaparım. 11 tane var. Buraya 3 tane koyduk mu? Yine şurayı şuradan kıracağım. Şöyle kıralım. Tamam. Burayı da kıralım. Tamam. Güzel. Şimdi buraya tahtadan yapacağım. Kırdım. Güzel. Tahtam var mı? 36 tane var. Bu kime yetecek ya 36 tane? Şöyle koydum. Tamam. Bayağı odun kırmam lazım burayı yapmam için. Şöyle koydum. Tamam. Altımızı kıralım bunu. Buraya daha duvar çekmemiz lazım. Odalara ayıracağım çünkü. Şöyle gidelim. Yine kıralım odun. Bayağı varmış ki burada odun almamış. Alamıyorum. At şu toprakları ya. Hı. Odun alalım. Buraya arkadaşlar ekeceğim ama odun. Kırıyorum ama ekeceğim ben. Lazım olduğu için kırıyorum. Yoksa kırmam. Şöyle kıralım. Tamam. Tamam, burayı da kır. Bu çok büyük bir ağaçmış ya. Böyle ağaç mı olur? Şöyle kırdık. Tamam. Burayı da kıralım. Tamam. Şöyle. Aa, bak fidanlar düştü arkadaşlar. O fidanlarla ekeceğim yere. Şöyle şimdi atalım fidanı da sonra ekerim. Bunu çevirelim. Şöyle aldık 64 tane. Koydum. Tamam. Şöyle koydum. Burayı kıralım. Şöyle kırdık. Buraya kuvarsdan koymam lazım. Kuvarslarım nerede? Şu duşakabini at ya, bu ne ya? Yukarı çıkar bu buradan. Tamam. Çıkar mı? Çıktı. İyi, ben buraya koymayacaktım. Allah'ım. Şöyle kırdım koydum. Buraya koyalım. Tamam. Şunu kıralım hemen. Kırdım. Şu komodinleri koyacağım ya. Kaç tane? 2 tane bundan var. Bunu koyayım o zaman. Tamam. Bunu bir atalım. Şu kenarlara hemen bunu koydum. Ters koydum mu? Yok, doğru koymuşum. Bunu da doğru koydum. Buraya lamba. Şöyle lambamızı koyalım. Büyük bir lamba. Tamam. Şimdi. Burayı da böyle çekmem lazım. Buraya 19 tane yeter bundan. Yeter ya. Hemen kıralım şöyle. Buradan kuvars bloğu olacak. Şöyle kırdım. Tamam. Yatağın altını da kıralım.
Şöyle tamam. Güzel. Hemen şuradan iki tane koydum. Aa, az kaldı. Yeter mi? Yetmedi yine. Allah Allah. Başka yok mu fazlalık? Fazlalık yok. Burayı da o zaman ne yapalım? Bundan yapalım ya. Ne fark olacak? Tamam. Buraya ne koyabiliriz başka? Şurayı duvarla koymam lazım. Duvar koymam lazım. Şuradan mı kapatsam? Buradan kapatalım. Burada iki kapı mı olsun? İlk kapı olsa burayı kapatalım. Burayı kıralım. Burada da kapı olur. 2'ye 1 oldu ama. Buradan yine 1'e 2. İlle de böyle olacak yani. Yapacak bir şey yok. Buraya koydum. Şuraya da koyalım. Tamam. Camları da kırmam lazım. Çünkü böldüm oraları. Bunu kıralım. Tamam, kırdım. Üstünü sonra çıkarım ya. Burası ne lan? Aa, çimen var. Çimeni kır kır kır. Heh, kırdım. Şimdi buraları hep kıralım böyle. Tamam. Şöyle kır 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 kır. Güzel. Sandığın altını kıralım. Kırdım. Bunu da